Cevaplayacağız. Biraz da ufak tavsiye verip huzurlarınızdan ayrılacağım. İlk soru, İşlerin, İngiltere'deki işlerde işe girdiğinizde ne kadar İngilizce gerekiyor? Gereken İngilizce sizin konuyu anlayabileceğiniz mutlaka ama böyle kesintisiz konuyu anlayabileceğiniz kadar bir İngilizce lazım. Sizden istenileni, nasıl yapılması gerektiğini anlattıklarını anlayabilmeniz gerekiyor. Çıkan sorunları onlara anlatabilmeniz gerekiyor. Hatalı konuşabilirsiniz, gramer hatası yapabilirsiniz ama mutlaka iyi anlamanız, iyi anlatmanız lazım. Eğer bu kadar bir İngilizceniz varsa işe girebilirsiniz. Bu kadar bir İngilizceniz yoksa daha büyük ihtimalle interview aşamasında elenirsiniz. Daha öteye geçemezsiniz. Daha öteye geçebilmek için en azından acentacıyla konuşabilmeniz gerekiyor. Yani size bu işi bağlayacak olan adamla konuşabilmeniz gerekiyor. Onda da kısmetiniz varsa temiz İngilizce konuşan bir agentla konuşursunuz ki bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Gelelim ikinci soruya. Yeni başlayacak olan arkadaşlar için teknoloji tavsiyelerini sormuş bir arkadaşımız. Bu bugün için olan tavsiyeleri size söyleyebilirim. Çünkü günden güne değişiyor yapı. Yani bugün önemli olan şeyler yarın başka bir şey olabiliyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla en azından bir müddet daha e, siz bunları öğrenip piyasaya girene kadar e, sizin önünüzün tıkanmayacağı konuları vereyim size. Geri kalan şeylerde seçimi kendiniz yapın. Seçim demişken ben kendim bu hayatım, yani profesyonel hayatım boyunca bu seçimleri nasıl yaptım? Ben hep şuna baktım. Az bilinen ve çok değerli bir şeyi mi öğreneyim? Çok bilinen, daha çok iş imkanı olan ama daha az kazandıran konuyu mu öğreneyim? Bu ikilemin içinde kaldım hep. Ben her zaman çok bilinen konunun üstüne gittim. Az bilinen yerlerde evet çok değerli olabilirsiniz ama iş imkanı az. Yani bir boşluk oluşacak ki siz oraya girebilirsiniz. Çok olan yer, şeylerde, konularda istediğiniz konuya hemen giriş yapabiliyorsunuz. Daha az kazanıyorsunuz. Bunun eksisi bu ama artısı daha çok iş imkanı var.
Birkaç defa böyle yol ayrımına geldim. Gelinen yol ayrımlarında ben benim seçim şeklim bu oldu. Şimdi size en hızlı nasıl yapabilirsiniz onu anlatayım. Öncelikle ben olsam şu anda en hızlı sektöre girip e, bir şeyler, yani iş bulup üretebileceğim konu JavaScript. Kesinlikle JavaScript olurdu. Niye? JavaScript'i öğrenirseniz üstüne birazcık bir şey ekleyerek Node nokta J S gibi bir backend yazılıma hakim olabilirsiniz. Biraz bir şey ekleyerek React veya Angular veya Vue gibi herhangi bir e, frontend yazılıma hakim olabilirsiniz. Yani dolayısıyla önce H T M L, C S S'i mutlaka yutuyorsunuz. Arkasından JavaScript öğreniyorsunuz. JavaScript'ten sonra hızlı bir şekilde üstüne, yani JavaScript'in temelini öğrendikten sonra zaten e, dil olarak aynı dil, sadece üstüne biraz e, mantığını anlamanız gerekiyor. Node nokta J S ve e, ön tarafında ben React'i tavsiye ederim çok hızlı öğrenebilmeniz için. Angular'ı öğrenmesi uzun sürüyor. Ve benim görüşüme göre React mi Angular mı? Angular çok daha karışık. Yani aynı işi yapmanın beş ayrı yolu var. React sizi kestirmeden o yola götürüyor. Ee, ve benim felsefem basitlik en güzel, en sofistike yöntemdir. Ee, ben her zaman basiti tercih ederim. Hem öğrenmem açısından hem benden sonraki e, yazılımcılara bu konuyu devrettiğimde yazılımcıların bunu ilerletebilmesi açısından. Demek ki neymiş? Önce bir H T M L, C S S öğreniyorsunuz. Arkasından JavaScript öğreniyorsunuz, Node nokta J S. E, tavsiyem React. React'i çok hızlı öğreneceksiniz. Ve React'ın hızlı öğrenilmesi arkasından şeyi de getirebiliyor. E, bunun mobile development kısmına geçtiğinizde, e, yani geçmek isterseniz, bir aplikasyon üretmek isterseniz mesela, e, React buna cevaz da veriyor. Ondan sonra e, çok az bir parça daha bir şey ekleyerek üstüne mobil e, uygulama üretimine geçebilirsiniz. Database olmazsa olmaz. Mutlaka bir database mantığını anlamanız lazım. Yani e, en azından S Q L, S Q L'i çok iyi bilmeniz lazım. Şimdi S Q L benim kuşağımda, benim doksanlı yıllar, benim gibi doksanlı yıllarda öğrendiyseniz adı S Q L'dir. Sonraki kuşaklar bunu S Q L olarak söylerler. Biz S Q L diye bir öğrendik. Arada gidip geliyorum o yüzden. Ee, sadece S Q L'ı bilmeniz yetmiyor. Bu zamanda en azından NoSQL herhangi bir database'in nasıl çalıştığını da bilmeniz lazım. Yani bir doküman bazlı data nasıl kaydolur, nasıl okunur? Dolayısıyla JSON, yani zaten JavaScript öğrenirken mecburen JSON'ları da öğrenmeniz lazım. Ee, Bunu öğrendikten sonra çalışabilmeniz için gerekli yan aksamlara geliyoruz. Yani bir Git'i öğrenmeniz lazım. Git, Git'in yanına Continuous Integration, Continuous Deployment'ın en azından mantığını biliyor olmanız gerekiyor. Bunun için Docker'a bakmanızı tavsiye ederim. Ama Docker'a bakmaya gelmeden bu noktaya kadar bu öğrendikleriniz sizi bir işe sokar. Bundan sonrası sizi daha iyi bir işe sokar. Eğer Docker biliyorsanız Continuous Integration, Continuous Deployment tarafına geçebilirsiniz. Orada e, Azure veya A W S gibi e, cloud yapılarının nasıl çalıştığını, en azından mantığını öğrenin. Mantığı öğrenirseniz e, herhangi bir dilde, herhangi bir yapıda bunu nasıl uygulanacağını bulmanız çok zor değil. Mantığı öğrenmeniz önemli. Bunca senedir sadece bir şeyin nasıl çalışacağını öğrenerek başladım ben. Önce nasıl çalıştığını bileyim, ne yapabilirim, ne yapamam, sınırlarımı bileyim. Sonra bunu kaldırıp işte Logic Wiki, benim wiki sayfam, oraya atıyorum. Arkasından ne zaman ki bu konu benim önüme geldi, ha diyordum şunda şunu yapabilir, bunu yapamazdım, bu benim burada işime yarar. O zaman gidip detaylarını öğreniyorum. Her şeyi bilmenizin imkanı yok yani. Öyle bir kapasite yok. Her şeyi ezbere bilip takır takır cevaplayabileceğiniz falan öyle bir yapı yok. Ben kendimde bile bulamıyorum onu. Ben notlarıma bakarım, notlarımdan çıkartırım ne yapacağımı. Bunun üstüne ne koyabilirsiniz? Bunun üstüne e, yani bir Trello board'un nasıl çalıştığını en azından bilmeniz lazım. Niye? O şeyin bazıdır çünkü. E, bu ticket sistemlerinin birçoğu aşağı yukarı böyle çalışıyor. Yani size verilen işler büyük ihtimalle bu şekilde gelecek. Bir ticket'la gelecek. O ticket'ı çözeceksiniz falan. Trello en basiti ama arkasından ne bileyim başka bir yapıya işte Visual Studio Online'ın kendi DevOps kısmına girebilir. Aşağı yukarı ama mantık olarak aynı çalışıyor. Yani siz bir iş yaparsınız, bir sonrakine, bir sonraki aşamaya çevirirsiniz falan, böyle board'un üstünde yürür gider. Bundan sonra, bu aşamalardan sonra yürüyebileceğiniz konu sizin kendi kararınız olacak. Yani bir Artificial Intelligence üstüne mi gideceksiniz? Data Mining üstüne mi gideceksiniz? Veya bunların hiçbirine gitmeyip sadece normal data pro, database programcısı mı olacaksınız? Aplikasyon programcısı mı? Oyun programcısı mı? Ne olacağınız bundan sonra sizin vereceğiniz karar. O da e, piyasayı iyi koklayın. Nelerin yükselişe geçtiği, nelerin düşüşe geçtiğini anlayabilmeniz için piyasanın sürekli içinde olmanız lazım.
İş aramıyor olsanız bile iş ilanlarına bakın. Orada istenen özellikler size şeyi gösterir. Nereye gidiyor piyasa onu gösterir. Yani ben Node.js'in yükseleceğinin daha ilanlarda Node.js istenmeye başladığında fark etmiştim. Niye? Arka arkaya bir hafta iki tane, ondan sonraki hafta üç tane, sonra beş tane falan yükselen miktarlarda Node.js e, istendiğini görünce dedim yani burada bir şey var yani e, yükselişe geçen bir yapı var. Bunu öğrenmek lazım. İş ilanları çok kritiktir. Yani aramasanız da mutlaka ilanları görün. Neler isteniyor bilin. Ondan sonrasında bir Object Oriented dile geçmenizde fayda var. Ee, hangi dil olacağını siz kendiniz karar vereceksiniz. Gene aynı seçimle baş başasınız. nokta net gibi yaygın bir şey mi? Java gibi uygulamalarını daha dar ama efektif bir, az bilinen bir şey mi? E, yapımı? Yoksa Python mı? Go mu? Ne olacağına siz karar vereceksiniz. Sadece piyasayı iyi koklayın. Ama Object Oriented bir dil öğrenin. Object Oriented'ı bilmenin faydası var. Arkasından Solid prensipleri bu e, ararsanız bulursunuz. S O L I D diye yazılıyor. Solid prensipleri. Arkasından e, design pattern'lar. E, bunları bilmeniz sizin gittikçe junior'dan senior'a doğru evrilmeniz demektir. Eğer o aşamaya gelip de evrilirseniz hem aldığınız para yükselir hem e, piyasada tutunma şartlarınız yükselir. Ama bunun için çok çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ciddi bir öğrenme aşamasından geçmesi gerekiyor şeyin. Yani ve bu continuous bir öğrenme yani duramazsınız. Senior olduktan sonra da durmamanız lazım. Oradan lead developer'a vesaire gidebilmen için araştırma yapıyor olmanız gerekiyor. Piyasaya hakim olmanız gerekiyor. Evet kardeşler. Sonra bu soru olarak değildi ama benim bu hafta konuşmak istediğim konulardan bir tanesiydi. Kitaba uygun hareket etmek mi? Duruma uygun hareket etmek mi? Önünüze çok sık çıkacak olan problemlerden biri bu. Kitaba göre hareket etmek şöyle. Şimdi evet, kitaba göre e, yaptığınızda yanlış yapma ihtimaliniz az. Ama her iş sorgulanmadan kitabın içinde yazdığı şekilde yapılmalı mı konusu tartışılır. Ee, bir projede Takım lideri şöyle bir şeyi uygulamaya karar vermiş. İşte domain driven design uygulayacağız diyor. Domain driven design uygulamak tamam, çok mantıklı. Bütün hani yapacağınız iş belliyse, e, projenin büyüklüğü belli bir şeyin üstüne çıkıyorsa falan filan her şey de tamam. Fakat sorun şu ki e, konu Domain Driven Design için çok light bir konuydu. Biz ne yaptık? İşte aşağı yukarı dokuz projeden oluşan bir solution oluşturduk. Ee, bu projelerin e, bir kısmı sadece interface. Başka hiçbir şey yok içinde. Interface'lerin uygulamaları var. Bunların birbiriyle olan ilişkileri var falan filan derken anormal bir e, şeyde, yani kapsamda bir yazılım gelişti. Sorun arkasından baş gösterdi. Biz projeyi bitirdik, çıktık işin içinden fakat bizden sonraki e, mevcut kadro onu o şekilde ilerletebilecek yetkinlikte olmadığından proje maintenance'da patladı. Çünkü mantıksız kurgulanmıştı. O zaman için onun bildiği, arkadaşın bildiği en iyi yöntem Domain Driven Design'dı. Onda da temel yaklaşım bu interface'leri ayrı projelere koyma falan. Bir gün uygulamayı değiştirecek olursak interface'lere bağlı kalarak e, yaparsak herhangi bir sıkıntı olmadan uygulamayı değiştirebiliriz. Peki. Ve aynı şey şey için geçerli. Database'i, arkasındaki database'i değiştirirsek e, uygulama devam etsin. Data, sadece data access layer'ı kurcalayalım. Güzel. Peki hangi sıklıkta böyle bir şey yapıyorsunuz? Size şu kadarını söyleyeyim. yirmi beş seneden fazladır profesyonel olarak yazılım üretiyorum. Bugüne kadar sadece ve sadece bir kere database değiştirdim. Bir yaz-, yani mevcut bir, e, yazdığımız şir-, e, yazılımda database değişikliğini bir kere yaptım. Onun dışında ne database'i değişti, ne arkadaki pro-, şeyler değişti. Çünkü şöyle bir durum var. Bu çok uzun soluklu bir projede, e, mantıklı. Eğer çok uzun soluklu bir proje yazmıyorsanız zaten teknoloji gelişeceği için, e, bir yerde sizin yaptığınız yapı, e, yeni teknolojilere açık olmayacaktır. Nedir? Eskiden biliyorsunuz hepiniz, işte biliyorsanız bilmiyorum tabii, monolitik yapılar mevcuttu. Yani her yerde büyük devasa bir aplikasyon var. Dolayısıyla bu yapıyı Domain Driven Design'la kurduğunuzda hala monolitik, içindeki parçaları değiştir, yani değiştirip bütünü bozmadan tekrar, e, deploy yapıyorsunuz. E, şimdi arkasından microservice'ler çıktı. E, microservice çıkınca Bu kurduğunuz yapı bir kere komple çöp oldu. Daha e, efektif kullanabileceğiniz başka bir yapı geldi. Siz istediğiniz kadar e, interface'leri tutarak şeyleri değiştirin. Yani manası kalmadı ki. Mimari değişti. Anlatabiliyor muyum? Yani sorun e, sorgulamadan kitapta bu yazıyor diye en doğrusu budur diye onun üstünden gitmekte yatıyor. Sorgulayın arkadaşlar. Hepsini, her şeyi sorgulayın. Agile son zamanlarda başıma gelen konulardan bir tanesi. Sprint planlama ve sprintin sonunda işte bir takım o klasik toplantılar, kart oyunları, ne iyi gitti, otopsisi vesairesi gibi şeyler. Toplam iki developer'ın geliştirdiği ve ucu sonuna kadar açık olan bir yazılımda, çünkü daha business analizleri tamamlanmamış, analizler tamamlanmadan biz yazılıma geçmişiz. Öyle gerekmiş. Öyle söylüyorlar. Neyin sprinti Allah aşkına? Ben sprinte başladığımda e, verilmiş olan karar sprint bitene kadar üç kere değişiyor. Hangi sprintten bahsediyoruz? Neyi planlayacağız biz burada? E, dedik ki e, ben buna işte üç gün içinde biter dedim. Ama üç kere plan değiş, şey değiştiği için, analiz değiştiği için on günde bitti. E, ben niye sprint yaptım şimdi? Suçlusu kim? Ben miyim? Yazamadım diye mi? Yoksa analiz mi? Demek ki neymiş? Sprint yönetimin görmesi açısından, yönetimin görüp de neyi anlayacak? Yani neye göre yapacak? Bu şey değil ki, bant üretimi değil ki. Hani ben bunu aldım, bunu buna taktım, toplam üç saniye sürüyor. on tane üretebilmek için otuz saniye lazım. Böyle değil ki bu işlem. Yani yazılım üretiyorsunuz. Yazılımda zamanlamayı o kadar hassas verme ihtimaliniz yok. Bizim eskiler, eski tarz e, yazılımcılar şöyle derdi. Sen bir bak kaç gün sürer tahmin et. iki ile çarp. Ondan sonra iki, bir daha iki ile çarpıp müşteriye söyle. Çünkü biliyorsunuz ki tahmini süre hiçbir zaman için tutmaz. Ee, aşağı yukarı tutmaz. Yani ne kadar tutabilir bilmiyorum. Küçük, belki çok küçük parçalar için birkaç şey söyleyebilirsiniz ama genel olarak tutmaz. Çünkü bir tane küçük bir detay, bir parametrenin ne bileyim string'li, nümerikli bilmem neydi, o küçücük bir detay, bir tane virgül bazen sizi bir hafta uğraştırır. O virgül hesapta yokken e, yaptığınız bir tahmin imkanı yok, tutmayacaktır. Yine aynı şekilde Ee, kitaba uygun yaptığınızda birçok parametreyi göz önüne almanız lazım. Sizin çalıştığınız kadronun bilgi seviyesi mesela bunlardan biri. Yönetimin konuya yaklaşımı bir diğeri. Sizin e, zamana karşı yarışıp yarışmamanız başka birisi. Yani bütün bu parametreler doğru tekniği seçmenizde işe yarar. Ben demiyorum ki her şey duruma uygun yapılmalıdır. Bazen kitaba uygun yapılacak konular da vardır. Ne bileyim, analiz tamamlanmıştır. Böyle taş gibi solid bir analiziniz vardır önünüzde. Ki ne yapılacağı, ne zaman yapılacağı bellidir. Daha önce bunu buna benzer projeler yapmışsınızdır, şeyiniz vardır, tecrübeniz vardır. Kullandığınız teknolojiler yeni değildir. Siz dersiniz ki evet ya bunu ben daha önce de yaptım, üç gün sürdü. Olmadı eski kodlarıma bakarım, devam ederim. Bu, hatta bu sefer daha bile kısa sürebilir. Şu, şu kadar şu kadar zamanda ben bunu tamamlarım. Mantıklı. Ama yepyeni bir teknoloji kullanıyorsunuz. Hiç bilmiyorsunuz ve teknolojinin gelip takılabileceği yerler var. E orada nasıl zamanlama verebilirsiniz ki? Yani mutlaka bir e, deneme yapmanız lazım en azından. Dolayısıyla benim her zaman söylediğim, hiçbir projenin, hiçbir konunun içine kitapta böyle yazıyor diye balıklama atlamayın. Bir sorgulayın bakalım. Belki daha iyisi vardır. Veya daha doğru yaklaşımlar vardır. Burada ileriki bölümlerde konuşuruz. Ee, gittiğim seminerlerde öğrendiğim bazı e, teknikler var ki çok radikal. Bilmiyorum e, uygulayabilecek olan şirket sayısı kaçtır ama mesela mob programming diye bir şey var. İşte bu mob şey demek, e, çete gibi. <clears throat> Çete demişken e, insanlar bir araya gelip işte analizci, testçi, yazılımcı, takım lideri falan gibi veya business'ın o, o bölümünü yaptırmak isteyen müşteri gibi bir araya gelip hep beraber kod yazıyorlar. Yani daha doğrusu bir kişi yazıyor, öbürleri arkada oturup seyrediyor. Sonra o yazan her yarım saatte bir falan rotasyonla değişiyor. Öbürü geçiyor klavyenin başına, o yazıyor, öbürleri söylüyorlar bak şurasını şöyle yap, burasını böyle yap gibi. Bu şekilde yazılıyor. Bir sürü insanı tek bir klavye, tek bir monitöre bağlıyor. Fakat Sona baktığınız zaman, sonuca baktığınız zaman testçi de orada, işin sahibi de orada. Yani e, oldu olmadı diye gitti geldi, gitti geldi konusundan kurtarıyorsunuz. E, testlerin neredeyse yüzde doksanı tamamlanmış olarak çıkıyor işin içinden. Yani testçi de orada bir takım şeyleri görebiliyor. <clears throat> E, işin sahibi şey diyemiyor. E, ama ben böyle istememiştim ki bunu böyle yapsaydınız falan diyemiyor. Çünkü işin içinde. Mesela bu bir yöntem. Radikal mi? Sonuna kadar. Uygulanır mı? Valla uygulayan e, birçok yer var. Amerika'da başlayan, e, Avrupa'ya yayılan e, enteresan bir yazılım geliştirme şekli. Bir diğeri mesela no estimate denen bir şey. Hiçbir şekilde şey vermiyorsunuz. Şu kadar sürer, bu kadar sürer diye bir şey vermiyorsunuz. <clears throat> Sizin işinizin önünüze işleri kuyrukta getiriyorlar. Siz sadece bitirip bir sonrakine geçiyorsunuz. Bitirip bir sonrakine geçiyorsunuz. Mümkün olduğunca hızlı ve efektif şekilde işlerinizi bitirmeye çalışıyorsunuz. Bunun için de önceden ne kadar sürer, illa bana bir gün ver gibi bir şey yok. Bölüm yok. Rahat rahat işiniz sadece bittiğinde kendi kodunuzdan emin olduğunuzda bir tarafa geçiriyorsunuz. Çünkü mesela bunun çok yanlış uygulandığı bir, e, bir yerden bir arkadaşım bahsetmişti. Diyor ki mesela size hafta sprintin başında on beş tane ticket verildi. Eğer on beş ticket yapamayacak olursanız sözleşmenizi feshediyorlar kontratlı olduğunuzda. Yani şeysiniz diye, e, geri kalıyorsunuz diye. Dolayısıyla ne yapıyorlarmış? E, on beş ticket'ın diyelim ki on ikisini bitirebildi. üç ticket'ı kaldı. üç ticket'ı üstün körü yalap şap yapıp hata verecek şekilde bir sonraki aşamaya geçiriyorlar. Bir sonraki aşamada onları bug listesine alıp e, bug'larını temizliyoruz diye. Ne oldu? on beş tane ticket'ın on beşini de kapattı mı? Kapattı. E ama doğru bir şey mi yaptı? Niye böyle hani saçma sapan bir e, cezalandırma sistemi var? Değil mi? Yani her şey kitapta yazdığı kadar e, temiz ve net olmayabilir. Durumu mutlaka değerlendirin. Biz Türklerin otomatik özelliği bu. Biz her zaman e, kitapta yazanla uğraşmayıp işin doğasına gideriz. Hani şeye benziyor. Restorana oturup menü önüne getirdiklerinde menüyü boş ver. Sen bana ne verirsin? Ne vereyim abime? Ne verirsin abine hikayesi. Çok geçerli bu. Bizde kitaba uyulmaz neredeyse. Ama kitaba uyulması gerektiği yerlerde de uymamız gerekiyor. Bizim de kendimizi burada düzeltmemiz lazım.
Bugünlük bu kadar olsun. Sorularınız olursa mutlaka yorumlara yazın. Yeni konseptimiz bu olsun mu? <laughs> Yok, olmasın. Sadece biraz espri olsun diye yaptım. Görüşmek üzere.